Arkadaşlar herkese merhaba. Haftanın son gününde geçtiğimiz hafta neler yaşandığını ve bir sonraki hafta neler olabileceğini, hangi rakamlara ve hangi gün kapanışlara dikkat etmemiz gerektiğini aktarmaya çalışacağım bir video olacak. Yatırım tavsiyesi olmadan. Öncelikle şunu hatırlatmak istiyorum. Bir konuya değinmek istiyorum daha doğrusu. Ben burada rakamları vererek bazı hedefler veriyorum. Bazen de şu rakamlara dikkat edelim diyorum. Yani rakamlarla önümüzü görmeye çalışıyoruz. Şöyle bir örnek vermek gerekirse, yağmurlu havada ben sizin önünüze silecek olmaya çalışıyorum. Rakamlarla bu yağmurlu havalarda daha net görüş sağlamaya çalışıyorum. Ama yok yağmuru komple yok et, yağmuru kes diye bir beklenti varsa o merci ben değilim. Bu konuya öncelikle bir değinmek istedim. Geçtiğimiz videoda başlığımız dolar 14, gram 800 diye bir video atmıştım. Öyle de oldu. Geçtiğimiz hafta 12.90 bölgesinin kırılımıyla çok hızlı şekilde 14 seviyelerine doların gideceğini aktarmıştım. Geldi ve 14 seviyelerine denemeler başladı. Gram altında 800, dolarda da 14 kısa vade hedefleri gelmiş bulunmakta. 14 seviyesi geldiğinde Merkez Bankası hafta içi bir satış yaparak buradan aşağı bu şekilde yine o atılmasını ve 12.50 bölgesine kadar bir geri çekilme yaşanmasını sağladı. Zaten bir önceki videoda da bu seviyenin çok önemli bir destek hattı olduğunu ve altında kapanış gelmedikçe yukarı yönlü hareketin devam edeceğini söylemiştim. Bu müdahaleden sonra bir müdahale daha geldi fakat iğne daha aşağı gitmedi. Yukarıda da gördüğünüz gibi 14 seviyesi. Bu seviyenin üstü arkadaşlar artık dolarda tabiri caizse bir karanlık tünel. Bu tünele girdiğimiz anda nerede duracağını, nereye çarpacağını, hangi noktada geriye gideceğini kestirmek zor. Benim buradan sonra bir rakam verme gibi bir yeteneğim yok diyeyim. Buraya kadar gerek 10'lu bölgelerde, gerek 11'li bölgelerde, gerekse 12.90 bölgesinde Fibonacci seviyeleriyle 14'e kadar rakamları gayet net, gayet açık şekilde bulduk. Her söylediğimiz rakamda geri geldi, dirençler gördü, geri çekilmeler yaşadı, destekleri test etti ve tekrar yukarı gitti. 14 seviyesinin üstünde ise şu an herhangi bir rakam, herhangi bir direnç hattı söylemek zor. O yüzden önümüzdeki hafta takip edeceğimiz seviye arkadaşlar 14 seviyesi. 14 seviyesinin üstünde, burası çok önemli bir hat olduğu için 2 günlük bir kapanış geldiği takdirde dolarda çok yukarı rakamlar telaffuz edilmeye başlanacaktır. Kötü senaryolar çizen YouTube'da ve diğer mecralarda video çeken arkadaşlar var. 17'ler, 18'ler konuşuluyor. Bu seviyeden sonra ben sözü onlara bırakıyorum derim. Altta da takip edeceğimiz seviye önümüzdeki hafta 13.20 seviyesi. Bu seviyenin altında bir kapanış almadıkça dolarda bu hareket bu şekilde devam edecektir arkadaşlar. Ben yukarıda dediğim gibi hedef vermiyorum. Takip açısından 14 yukarıda, aşağıda da 13.20. Bu iki alandan birinin kırılması ve A üstünde veya altında günlük kapanış almasıyla dolarda yeni yön belli olacaktır. Hemen gram altına geçelim. Gram altında da zaten bütün gram altın olsun, gram gümüş olsun, platin olsun hepsinde aynı formasyonlar mevcut. Aynı hareketler dolar kaynaklı yapıldığı için hepsinde gerçekleşiyor. Gram altında da bu seviyenin geçtiğimiz hafta deneneceğini, tekrar 760 bölgesinin tekrar deneneceğini söylemiştim. Burası denendi. Tekrar bir direnç seviyesi olarak alt desteğe kadar denendi. Alıcılar için bu geri çekilmelerin fırsat olduğunu her seferinde aktarmıştım. Bu geri çekilmelerde panik işlem değil, fırsat olarak değerlendirilmesi gerektiğini söylemiştim. 500 seviyesinden beri ilk videomuzda 508'di altın gram fiyatı. 508 seviyesinden beri bu hareketleri kesinlikle panik işlem yapmadan ürünü elde tutmayı tavsiye etmiştim. Artık dolarda olduğu gibi gram altında da yol ayrımına gelmiş bulunmaktayız. Yukarıda 800 rakamı önemli bir direnç hattı. Bu rakamın üstünde kapanış almasıyla yukarıda yeni hedefler konuşulmaya başlanabilir. Bu rakamın üstünde bir kapanış gelmeden yeni bir hedef, yeni bir rakam telaffuz edemiyorum.
Altta da önümüzdeki hafta takip edeceğimiz seviye 750 seviyesi. 750 seviyesinin altında bir kapanış almadan, yani bu destek hattı kırılmadan düşüş yönlü de bir beklentim yok. Bu hareket bir müddet burada devam edebilir önümüzdeki hafta. 800'den 750 arasında, 760 arasında. Hangi tarafa kırılım gelirse o tarafa doğru gideceğiz. Şu an için benim beklentim burada 800 rakamının çok kolay kırılmayacağı yönünde. Çünkü dolar tarafında Merkez Bankası'nın müdahaleleri geliyor. Onlar da 14 rakamının üstünün ne kadar karanlık olduğunu biliyorlardır elbette. O yüzden bu 800 rakamına dikkat etmekte fayda var. 800 rakamı kırılmadan yükseliş, altta da 750 rakamı aşağı kırılmadan bir düşüş beklemek teknik açıdan uygun görünmemektedir arkadaşlar. Gümüşün gram tarafında yine 10 seviyelerin, yani çift tanelerin görüleceğini çok önceki videolardan söylemeye başlamıştım. 10-20, 10-15 seviyeleri sırasıyla test edildi. Aynı şekilde gümüşte de artık yukarıda 10 üstünde günlük kapanış gelmeden aşağıda da 9.65 bölgesinin altında bir gün kapanışı almadan herhangi bir yöne herhangi bir rakam vermek istemiyorum. Çok kritik seviyelere geldik artık. Eski videolarda olduğu gibi orta ve uzun vadeciler elinde tutsun veya işte her geri çekime bir alım fırsatıdır demek artık bu kadar kolay değil. Çünkü çok riskli seviyelere geldi her ürünler. O yüzden yeni giriş yapmak isteyen arkadaşlarımız belirttiğim üst seviyelerin üstünde kapanışlar geldikten sonra ve ellerinde ürünü tutan arkadaşlar da alt seviyenin altında bir kapanış gelmeden satış yapmamasını tavsiye ediyorum. Alt seviyenin kırılımıyla satışı, eğer yeni alım yapmak istiyorsunuz da üst seviyelerin kırılımını takip etmenizi öneriyorum. Elinde ürünü tutmak isteyenlerin ise tutmaya devam etmelerini ve alt rakamların altında bir kırılım gelmedikçe de tutmaya devam etmelerini öneriyorum. Platinin gram tarafında ise aynı şekilde 400 seviyesinin çok önemli bir direnç hattı olduğunu ve geçtiğimiz hafta bu seviyenin kırılımıyla 440 bölgelerinin hedef haline geleceğini aktarmıştım. Bir önceki denememizde 430 bölgesi denendi. Yukarıdaki denemeler yine gördüğünüz gibi bütün iğneler, bütün ürünlerde aynı. Dolara gelen müdahaleyle alt desteklere denemeler geldi ve alıcılar için fırsat oldu. Yukarıda Platin tarafında takip ettiğimiz seviye 425 seviyesi. 425 seviyesinin üstünde kapanış geldiği anda yukarıdaki hedefleri 440 ve 480 olarak aktif durumda. Altta da takip edeceğimiz seviye geçen hafta çok önemli direnç hattı olan 400 seviyesi. 400 seviyesinin altında günlük kapanış gelmedikçe platinde yukarı hareket devam edecektir. Tekrar ediyorum, bütün ürünlerde aynı formasyonlar ve aynı ilerleyiş dolar bazlı olduğu için devam ediyor. Alttaki ve üstteki rakamlar önümüzdeki hafta dikkat ederek yatırımlarınıza yön vermenizi tavsiye ediyorum. Kararlarınızın isabetli, yatırımlarınızın bereketli olmasını diliyorum. Hoşça kalın.